Evet arkadaşlar, bugün hava güzel. Arılarımız çalışıyor. Polen gelmeye başladı güzel bir şekilde. Bu arımız çok sakin. Ufak ufak bal koymaya başlamış. Sakinliği çok güzel. Karankova, karakovan balı yapıyor. Çerçeveyi aşağı doğru indirecek. Gördüğünüz gibi arı hiç kalkmıyor yerinden. Duman bile vurmadım bu arıya. Yavruyu döşemiş. Eksiksiz bir şekilde. Hava rüzgarlı olduğu halde bile çok sıkıntı yapmıyor. Çerçeveleri beyazlatmaya başlamış. Durum bu şekilde.